Evet dostlar, on Aralık iki bin yirmi üç. Deli olan rahat durmuyor. Ee,
Gene yollara düştük. Murat Anlı Production'dan yeni bir maceradayız.
hiç, hiç bir gün bir ya kardeşim bir evde yat bir dinlen yok yani, yok.
Yok, konfor alanında çürüme diye yapıyoruz abi, sevdiğimizden ya.
<laughs> Vay.
Sen bize sahalarda lazımsın, evde yengeye yardımcı.
Ya. <laughs> Aynen öyle. Mert'i zaten biliyorsunuz. Ee, kardeşim ismin neydi?
Ahmet Öztürk.
Ahmet. Ahmet de e, beni YouTube'dan takip ediyormuş zaten. Mert, nereye götürüyorsun bizi?
Bugün Öte Dere Şelalesi'ne gideceğiz.
Evet, Kayseri'de Ötedere Şelalesi'ne gideceğiz. İki tane e, Mondial Xtreme E ile ben de e, Yamaha M T yirmi beş ile bu delilerin, bu zır delilerin arkasına takılacağız. Hadi bakalım. Hazırsak çıkalım. Daha önce gitmiş miydin?
Ne abi?
Daha önce gittin mi?
Gittim abi.
Tamam. Evet, Mert biliyormuş zaten güzergahı. Şimdi Mert'in sayesinde biz de bu güzergahı öğrenmiş olacağız. Evet dostlar, sapacağımız yere geldik. Ee, burası, burası neresi? Burası Mimar Sinan Organize Sanayi. Bak şu karşıda gördüğünüz yer. Karşıda Ali Dağı, Mimar Sinan Organize ve e, Mimar Sinan Organize Melikgazi Belediyesi'nin e, bakım atölyesi var. Şantiye, şantiyesi. E, orayı biraz yaklaşık bir kilometre geçtikten sonra sola sapıyorsunuz ve e, şu alandan devam ediyorsunuz dostlar. Hadi bakalım.
Evet, daha var mı? Var mı biraz daha? Tamam. Evet. Ekip beni beklerken hoplama zıplama faaliyetine girdi. Mert rahat duramıyor. Güzel. Olacak. Olacak. Yavaş yavaş. Hadi. Devam. İşte bu. İşte bu. Xtreme iki yüz iyi. Evet, ekip bizi bir vadinin kenarına getirdi. Ben şöyle motorun tekerini kayaya denk getireyim. Evet, bakalım burada manzara.
Murat abi şimdi aşağı ineceğiz. Motorlar gitmez.
Tamam.
Ötedere Şelalesi aşağıda.
Tamam reis. Evet, aşağı iniyormuşuz. Mert'i duydunuz. Vay.
Ahmet senin dediğin bir şelale daha gösteriyor. Neydi onun adı?
Vadiye bak.
Yerleşim yerleri falan var böyle bak. Şunun gibi şu ineceğimiz yerde.
Ha.
Böyle oyulmuş.
Evet, suyun sesini duyabiliyorum sanki.
Su var. Şelale vardır da.
Evet, şu e, kayanın üzerinde biriken e, sulara bizim orada kaklık derler.
Ne derler?
Kaklık. Yani e, burada koyunlar, kuzular, işte küçük baş hayvan, büyük baş hayvan, hayvanların hepsi daha doğrusu su içer. Böyle birikintiler, böyle çukurlar e, doğa için iyidir dostlar. Suyu da zaten oralarda görebiliyoruz. Evet. Motorun ışığı açık kalmış. Kontağı kapatıver reis. Bence fotoğraf zamanı. Vay baba vay. Uçuruma bak. Maceraya bak. Güzel. Güzel. Suyun sesini duyabiliyor musunuz? Oo. Evet, çatırtı var reis. Aşağılarda bir şey var. Domuz olur, tilki olur. Tavşan olur. Yahut da Murat Anlı olur. <laughs> Hadi bakalım, ama aşağıda değilim ben, yukarıdayım. Evet, diklik gözükmüyor da. Ee, diyeceğim şu. Buralarda <clears throat> geliyorsanız ayakkabınız düzgün olsun. Ee, yosunlar Ayağınızın altında sabun gibi kayabilir dostlar. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Arkadaş her yer uçurum ya. Evet, aşağı doğru indikçe ses, suyun sesini daha bariz duyabiliyoruz. Şu zeytin yaprağına benzer şey ne diyeceğim bilemedim. Bilemedim. Evet. Tabi bu kadar su olur da buranın etrafında çoban vesaire olmaz mı illaki? Var mıdır bilmiyorum artık. Eskisi gibi de değil, insanlar hayvancılığı, çobanlığı bıraktı ama zamanda illaki buralarda çobanlık yapanlar illaki olmuştur. Çobanların gitmiş olduğu zaten izleri, şurayı, şuradaki izleri, hayvanların daha doğrusu görebiliyorsunuz. Evet. Mert'in peşinden devam edelim bakalım. Evet. Geldiğimiz yer böyle ve adım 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 yaklaştık. Evet. Çok fazla suyu olmasa da, biraz yosunu tutmuş olsa da, her ne kadar içtiklerini sıçtıklarını buranın içine atsalar da, evet, bura birazcık daha böyle ilgi alakayla çok daha güzel olur. Hele hele şu zamanda suyun az aktığı bu dönemde bence hiç de fena değil. Evet deli olan nereden?
Evet, su azalmış deli olan ama güzel bir dinlendirici bir havası var.
Değil mi?
Şehir merkezine çok yakın bir yer. Tek baharın gelmedim ama baharın daha canlı akıyor.
Baharın nasıl? Baharın geldin miydin?
Kamp da yapılabilir ama güzel bir ambiyansı var.
Değil mi? Hmm.
Şehir merkezine de çok yakın. Bilindik bir yer de değil.
Değil, değil, aynen öyle.
Bu hafta da gene bir şelale avladık deli olan.
<laughs> Son şelale bükücüler. <laughs> Bu sinemada. Evet. Suyun berraklığını görüyor musunuz?
Yüzmüşlüğüm var burada.
Öyle mi?
Hmm.
Şöyle bir temizlense, bir bakın bir elden geçse var ya, burası bayağı bir e, ilgi odağı olur. Güzel. Hadi bakalım. Evet. Bu aksiyonların olmazsa olmazları içecekler. Ama asıl yiyeceği getirmemişiz. Normalde benim planımda, evet, sucuğu ayarlayalım.
Bir dahakine sucuğu ayarlıyorum.
Benim planımda sucuk ekmek vardı. Ee, onu inşallah bir dahaki sefere yapalım dostlar.
Sen ne yaptın abi?
Evet.
İkisi bir arada oluyor.
Evet, dediğim gibi su olur da insan olmaz mı, insan yaşamaz mı? Elbette ki insanlar yıllarca buralarda hem kendileri hem de hayvanlarıyla birlikte yaşamışlar dostlar. Evet, Kapadokya'ya benzeyen oyma evleri, ahırlarıyla buralar farklı, buralar oralara benzer dostlar. Evet. Durum böyle. Hala da böyle birbirine birleşe birleşe öteye doğru gitmiş. Evet dostlar, yani buranın tarih koktuğu işlemelerinden, yapının şu mezarlarından belli. Artık kilise miydi? Neydi burası? Vay vay vay. Evet. Çok güzelmiş ama tabii ki her zamanki gibi ee, defineciler talan etmişler dostlar. Hadi bakalım. Evet, çekmeden de geçemiyorum ya. O kadar güzel kazmışlar, o kadar güzel böyle işlemişler, yapmışlar ki.
Yani insanın hayran olması, olmaması mümkün değil dostlar. Şöyle bir vadinin içinde tam arkamızda görmüş olduğunuz az önceki tarihi eser ve ortasından şimdilerde bile gürül gürül akan su o zamanlarda kim bilir nasıl akıyordu dostlar. Hadi bakalım. Evet. Türkiye'mizdeki sayısız güzelliklerden bir tanesi de burasıydı. Bize eşlik ettiniz. Teşekkür ederiz. Bir, bir sonraki aksiyon için bizden ayrılmayın dostlar. Ekibe de teşekkür ediyoruz. Ahmet'e, Mert'e teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.